Evet, gene İTÜ'deyiz. Dünkü video çok ilginç video oldu. Oğlum bugün var ya, bir de uykum var. Edit de saat 3'te mi ne bitti? Hatta 2:43 gibi bitti. 3'te daha önce videoyu yükledim zaten. Ama dün çok güzeldi. Yemeğimizi yedik, her şeyimizi yedik. İdmanımızı da attık da idman çok uzun sürdü ya. Çok sohbet ettik çünkü biz idman aralarında oraya koyamadık. Bayağı bir sohbet ettik. O yüzden <laughs> inanılmaz uzun sürdü sırt idmanını atmak da. Yeni yetiştirebildik. Bugün de bir bacak idmanımız var işte. Onun için okula geldim. Saltuk'la konuştum. Normalde HZ'ye gidecektim. Buraya geldim. Param kalmadığı için zaten İBB'ye de verdim. Hem oraya hem buraya gitmeyi planlıyorum işte, iki türlü de HZ'ye nasıl giderim bilmiyorum. Tatilde ekstra bir video planı gelir mi bilmiyorum. Normalde ben diyordum ya, bir tane videoda dedim ya işte ulan tatilde ne videolar gelecek falan da pek öyle görünmüyor ya. Çünkü müsaitlik durum olamıyor. Saltuk'la hem benim fark ettim, ben vlog videoları da çektim. Onlar hiç izlenmiyor ya. Onlara baktık dün. Yani benim vlog videolarım izlenmiyor. Normal idman videolarım daha çok izleniyor. Öyle ilginç bir şey var yani. Neden öyle olduğunu da bilmiyorum. Vlog videosu çok güzeldi bence yani. Demenizi tavsiye ederim. Ha, neyse işte ama yine başladım ben boşa. Neyse bir yükleme. Ama videoya girince bak neyse böyle sürekli bir şeye odaklanıyorum ve dalıp gidiyorum. Bir şey de düşündüğümde boş boş bakıyorum. Böyle duruyor. Neyse ben bunu içiyorum.
O DJ ela combina no som pesado, ela encilha. T, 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 um potência. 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 T, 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 um potência.
İdman bitti. Güzel bacak omuz idmanıydı. Bugün overhead press'i farklı attım. Serbest ağırlıkta attım. İyi ki de attım bu arada. Güzel de hissiyatı bence. Ben normal Smith Machine'de yapıyordum. Smith Machine makinesi şey olmuş. O sağ tarafı takılıp duruyor. İşte geçen bir arkadaşla orada yapıyorduk. Omuz ağrısı çektik. Çünkü itiyorken sürekli takılıyor. Tık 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 tık. Feci omuzlarımız ağrıyordu. Ondan sonra dedim ki ben artık orada yapamam o zaman. Oradaki görevliye de söyledim. Dedi bunun garantisi var. Yani gelip yapacaklar. Hani bekliyoruz bakalım ne zaman gelecekler diye. Ben bilmiyorum, şu an devam ediyor işte. Dümenden idmanlar. Makineler sıkıntılı falan. Hareketleri değiştirdim işte. Overhead press'te artık tamamıyla serbest atmayı düşünüyorum. Hissiyatı da iyiydi bu arada. Bugün gene okuldayız, edit yapacağım. Ondan sonra eve kaçacağım. Bir bakın yarın off bu arada biliyorsunuz. Yarın video gelmez muhtemelen.
Pazar günü göğüs günü gene güzel bir idman atarız. Haydi görüşürüz.